Herkese merhabalar. Bugün yine kolay, pratik, lezzetli bir asma yemeği tarifi vereceğim. Şöyle asma yapraklarını hemen saplarından ayıklıyorum ve doğruyorum. Tek tek sarmakla uğraşmayacağız. Bugün böyle değişik bir tarif olacak. Sarmayla aynı lezzette, aynı tatta olacak. Şöyle taze yapraklardan kullanırsanız çok daha ekşi ve daha lezzetli olacak. Yani böyle biraz daha sarı sarı yaprakları seçebilirseniz, imkanınız varsa çok daha güzel olacak. Yapraklarımı şöyle ikiye böldüm. Daha sonra katlıyorum ve doğruyorum. Önce böyle şeritler halinde doğradıktan sonra daha sonra 2-3'e bölüyorum. Tam da bu şekilde yapıyorum. Çünkü pilavın içinde çok büyük büyük olmasını istemiyorum. Aslında hepiniz bilirsiniz, daha sarma yaptığımızda, dolma yaptığımızda iç harcımız kaldığında hemen onu ayrı bir tencerede pişirir ve oturur yeri sarma pişene kadar. Bu da aynı o şekilde bir tarif olacak. Hem çok lezzetli, hem çok kolay, hem çok pratik olacak. Böyle yapraklarımın hepsini doğradıktan sonra şöyle malzemelerimi de gösteriyorum ve doğruyorum. 2 diş sarımsak kullanıyorum. Konserve sarımsak kullanıyorum. Sarımsak konservesi nasıl yapılır videom var. İsterseniz izleyebilirsiniz. Ve hemen soğanımı ve sarımsağımı birlikte tencereye aktardım. Ocağımın altına açtım. Ve yarım çay bardağı kadar zeytinyağı veya sıvı yağ kullanabilirsiniz. Ben sıvı yağ kullandım bugün. Soğan ve sarımsak kavrulana kadar çeviriyorum. Daha sonra biberlerimi aktarıyorum. Malzemeleri malzeme listesine, yani açıklama kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Biberleri de bir tur karıştırdıktan sonra salçamı ekleyeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı salça ekliyorum. Pul biber, karabiber, zerdeçal ve tuz ekliyorum. Zerdeçal genelde yemeklerime koyarım. Sağlıklı olduğu için çok tadını değiştirmiyor. 2 çay kaşığı da tuz ekledikten sonra salçamı iyice kavuruyorum. Salçam kavrulduktan sonra üzerine domatesi de ekliyorum. Karıştırıp pişmeye bırakıyorum. Bu arada biz pirincimizi yıkayacağız.
2 su bardağı pirinç kullanacağım. Bunun miktarını kendi ailenize göre çoğaltıp veya azaltabilirsiniz. 2 su bardağı pirincimi temiz yıkadım. Nişastasından arındırdıktan sonra hemen tencereme aktardım ve karıştırıyorum. Hemen peşinden yaprakları ekliyorum. Yaprağı ve pirinci birlikte kavuracağım. Çünkü yaprağımız da çiğ olduğu için, ön pişirme yapmadığımız için beraber pişmesi için ikisini birlikte kavuruyorum. Bu kavurma işlemi 2 dakika boyunca yapıyoruz. Çok karıştırmadan ilk başta biraz karıştırdım, bıraktım ve şu anda karıştırıyorum. Bakın suyunu çekmiş. Suyunu çektikten sonra artık bir tur daha karıştırıyorum ve suyunu ekliyorum. Pirinçler böyle tane tane olana kadar kavurun arkadaşlar. Tane tane olduktan sonra, bütün suyunu çektikten sonra üzerine 4 su bardağı kaynar su ekliyorum. Evde varsa et suyu kullanabilirsiniz. Başka bir şey koymuyorum. Biraz böyle karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Şöyle tam pişmeye yakın, içinde biraz daha su varken hemen maydanozumu ekliyorum. Maydanozu ekledikten sonra çok fazla karıştırmıyoruz. Görüntüde gördüğünüz gibi sadece kaşığımı hafif bastırıyorum ve kapağını kapatıyorum. Çok kısık ateşte, mum ışığı gibi ateşte pişmeye bıraktım. Bütün suyunu çekene kadar. Şöyle kapağında buharlar oluşuyor. Hep suyunu geri salıyor ve pirinçlerin üzerinde böyle hafif baloncuklar göz göz olana kadar pişiriyorum. Siz daha koyu bir pilav istiyorsanız, yani daha tane tane istiyorsanız birazcık daha pişirin. Ben bu birazcık yumuşak seviyorum bu pilavı. O yüzden hemen altını kapattım. Göz göz olunca altını kapattım. Üzerine havlu kağıt koydum. Böyle buharını çeksin ve pilava vermemesi için. 10 dakika dinlendirdim. Yani 15-20 dakikaya kadar da dinlendirebilirsiniz. Ne kadar dinlenirse o kadar güzel olur. Ve çok ezmeden şöyle karıştırıyorum. Bir alt üst ediyorum ve artık servise hazırlayabilirsiniz bu kısımdan sonra. Çok lezzetli oldu. Çok da güzel oldu. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Saatlerce uğraşmadan böyle de çok güzel sarma tadı alabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Şöyle hemen tabağıma alıp kıvamını da göstermek istiyorum. Dediğim gibi biraz daha tane tane istiyorsanız birazcık daha sadece bir iki dakika daha pişirin. Eğer bu şekilde hafif yumuşak seviyorsanız bu kıvam yeterlidir.
Ve buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimleri açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Deneyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun inşallah.